ORHAN UĞUROĞLU. 8 Mart 2025. Yeniçağ. Yazı başlığı, Erdoğan'ın diplomasının peşinde. Bölüm 2. Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı seçimleri için Yüksek Seçim Kurulu'na verdiği noter tasdikli diplomanın sahte olduğu iddiaları tartışılmaya devam ediliyor. O günden bugüne, Türkiye'de Halkın Kurtuluş Partisi, orijinal diploma nerede diye hukuki bir mücadele yürütüyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun diplomasının peşine düşen tüm gazetecilerin ve siyasetçilerin Erdoğan'ın diplomasının peşine de düşmeliler. Bu yazı dizisinde tek bir kelime yorum yoktur. Erdoğan'ın varsa gerçek diplomasına ulaşabilmek ya da sahte olduğunu ispat etmek için HKP'nin verdiği ancak engellenen hukuki mücadele vardır. 10. 4 Ocak 2021'de AKP'li eski milletvekili Metin Külünk'ün, peygamberin de diploması yoktu demesi ve Ergün Poyraz'ın diplomasız kitabı delil gösterilerek, o güne kadar yapılan tüm hukuki yazışmaları içeren belgeler, ayrıntılı bir dilekçeyle TBMM'ye sunarak taleplerini şöyle sıraladı. 1. Sunulan belgelerden anlaşılacağı üzere, Cumhurbaşkanı seçilme koşullarını sağlamış, anayasaya uygun yasal bir cumhurbaşkanı yoktur. 2. Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı hukuken yok hükmündedir. 3. Çıkardığı tüm kararnameler ve attığı tüm imzalar geçersizdir. Bu hukuki durum üzerine. 4. TBMM tarafından Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığının düşürülmesi. 5. Kendisine yapılan tüm ödemelerin geri alınmasını. 6. Ve Yüce Meclis'in anayasal görevini yerine getirerek bu kanunsuzluğun çok daha tahripkar, yıkıcı sonuçlar doğurmaması için gereğini yapmasını ve tarafımıza bilgi verilmesini arz ederiz. TBMM'den yanıt verilmedi. 11. 14 Ocak 2021'de Erdoğan'ın fark derslerini vermek için gittim dediği Eyüp Lisesi'ne başvuruldu. 4982 sayılı Bilgi Edinme Kanunu çerçevesinde şu sorular soruldu. 1. Eyüp Lisesi'ne hangi tarihte kayıt yaptırmıştır? 2. İmam Hatip Lisesi'nden mezun bir öğrencinin kaç fark ders vermesi gerekiyordu ve bu fark dersler ne kadar sürede verilebilirdi? 3. Kaç fark ders verdi ve hangi derslerden kaç not aldı? 4. Hangi tarihte mezun oldu? 5. Mezun olduysa diplomasının bir örneğinin çıkartılmasını talep ediyoruz. 6. Üniversiteye 1973-1974 tarihinde girdiğini iddia etmektedir. 7. Eylül 1973 tarihinde İstanbul İmam Hatip Lisesi'nden mezun olup, o yıl lisenizde fark dersleri veriliyorsa aynı tarihte üniversiteye nasıl girmiştir? Okul yanıt vermedi. 12. 27 Ocak 2021'de Milli Savunma Bakanlığı Asker Alma Genel Müdürlüğü'ne Bilgi Edinme Kanunu çerçevesinde başvurarak şu soruları sordu. 1. Erdoğan zorunlu askerlik hizmetine hangi tarihte başladı, hangi tarihte tezkere aldı? 2. Askerlik hizmetine nerede başladı, nerede tamamladı? 3. Zorunlu askerlik hizmetini er olarak mı yoksa yedek subay olarak mı yerine getirdi? 4. Yedek subay olarak yaptı ise askerlik şubesine hangi fakültenin diploması ibraz edildi?
5. Beyan ettiği diplomayı açıklar mısınız? Bakanlık yanıt vermedi. 13. 19 Nisan 2021'de Bilgi Edinme Kanunu çerçevesinde Eyüp Lisesi'ne sorulan sorulara cevap verilmemesi üzerine okul müdürü ve İstanbul İl Milli Eğitim Müdürü hakkında İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulundu. İşlem yapılmadı. Yarın, Bölüm 3. Orhan Uğuroğlu'nun Erdoğan'ın diplomasının peşinde. Bölüm 2. Yazısının seslendirmesini dinlediniz, abone olmayı unutmayınız, hoşça kalınız.